Merhaba arkadaşlar, Tekno Chef kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beş yöntemle iPhone şarjınızı yüzde elli daha verimli hale nasıl getirirsiniz onu göstereceğim. Bu gösterdiğim beş adımı da iPhone'unuzda uygulayın. Şarjınız yüzde elli, yüzde kırk gibi verimli hale gelecek. Ayarlara giriyoruz. Ayarlarda gizliliğe basıyoruz. Burada konum servislerine basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra burada sistem servisleri en altta. Yine en altta önemli konumlar. Buradan size şifre isteyecek. Şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan önemli konumlar sizde açıktır. Bunu kapatıyorsunuz. Daha sonra yine ayarlardan yine gizliliğe basacağız arkadaşlar. Buradan analizler ve iyileştirmeler var. Buna basıyoruz. Bu iPhone analizlerini kendi otomatik yapıyor ve size iyileştirmeler sunuyor. Buna da gerek yok. Bunu da kapatıyoruz. Daha sonra yine gizlilikten Apple'ın sunduğu reklamlar var. Bu, bu reklamları da kendi kafasına göre reklamlar yapay zeka desteğiyle yapıyor. Bunu da kapatıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Daha sonra ekran süresi ekran süresini kapat. Bu ekran süresini de kapatıyoruz en aşağıdan. Son olarak arkadaşlar ses tanıma yazıyoruz. Erişilebilirlik ses tanıma. Buradan da ses tanımayı kapatıyoruz. Bu ses tanıma ne işe yarıyor? Ee, kedi, köpek, korna sesleri gibi sesleri tanıyor ve size gerektiğinde bildirim gönderiyor. Bu yapay zeka desteğiyle e, şu anlık yarı çalışan yarı çalışmayan bir sistem. Ee, burada da yazıyor zaten. iPhone'unuzda bazı sesleri sürekli olarak dinler ve ayıktaki yapay zekayı kullanarak sesleri tanıdıkça size bildirir. Böyle bir özelliğe de gerek yok arkadaşlar. Bu beş özelliği kapatırsanız şarj verimliliğiniz yüzde elli çoğalacaktır.